Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'deyiz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte aslında bir nebze para kazanma taktiğini anlatacağım sizlere. Daha hızlı bir şekilde nasıl para kazanırsınız onun hakkında bir video olacak. Bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Ee, gördüğünüz üzere, e, zaten gördüğünüz gibi burada beş tane, burada beş tane tırımız var. Garajı fullledik arkadaşlar. Ee, bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bir nebze aslında sizler de yapabilirsiniz göstereceğim taktik üzerine. Yani zaten hani şu an zaten İstanbul'dayız bu arada. Bilginiz olsun. Ee, şimdi şöyle bir garajımıza geçelim önce. Tır dorse alma yerine. Bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. İnşallah yedi bin aboneye doğru gidiyoruz. yedi bin aboneye çok azıcık bir sayı kaldı. Lütfen sizden ricam, hani yedi binde geçmek istiyoruz. Bayağıdır zaten hani açıkçası kanalda abone sayısı böyle nasıl diyeyim çok nötr geçti. Yani ondan dolayı da hani birazcık da artış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle farlarımızı yakalım. Bir saniye. Heh, şöyle yakalım. Tamam. Kabin içi aydınlatmalarımızı da yaptık. Şuradan yavaştan girelim. Bu arada, e, yani şöyle söyleyeyim. Genelde bunu burada, yani İstanbul'dan almanız daha mantıklı. Yük alacağız şimdi. E, bulacağım iki yükü aslında size göstereceğim. Bir saniye. Eğer ki bulursam mükemmel olacak. Bakalım. Ee, bu yani şöyle söyleyeyim, bu yükü taşımanız sizin için on beş yirmi dakikaya alacak zaten. Ya buna benzer yükler çok bulabilirsiniz. Şu an tam ekrana almama sebebim şu anda şey, ee, hani, ee, oyundan çık gir yapmam gerekecek. Çünkü yükümü bulamadım. Tekrardan bir çık gir yapmam gerekiyor. E, multiplayer çık gir yaptığınız zaman arkadaşlar, yani multiplayer'dan bağlantınızı kesseniz dahi yükler bazen değişmeyebiliyor. O yüzden yani offline'da yapmanız daha sağlıklı olur sizin için. E, bu istediğimiz yük değil. Ya on beş yirmi dakikada, yani saatlerce o kadar yol gideceğinize bu tarz yükler taşısanız daha iyi olur açıkçası. Siz yani şu an bu yük işimize yarar mı? Aslında, e, götürebiliriz. Bak karlı bir yük aslında. Şuradan on beş ya da yirmi dakika Zonguldak'a gideceğiz yani. Bak üç yüz altmış beş bin lira. Hatta dur bakayım.
Ee, daha iyisini bulabiliyorsam ya dediğim gibi şu taraf ya bazen Sakarya Kocaeli taraflarına da denk geliyor arkadaşlar. Hani navigasyon sizi şuradan şöyle dolandırıp şöyle götürüyor, bütün yükleri alabilirsiniz ama kısa mesafe olsun hani çünkü ee, tekrardan dönüşte de İstanbul'a doğru bir yük alırsanız zaten nereden baksanız yedi yüz bin lira para yapıyor neredeyse. Şu an zaten ee, üç yüz altmış bin liralık bir şey bulduk. Bir saniye. Şimdi Çaycuma, Çaycuma burası mıydı? Evet, bu yüktü herhalde. Bir de Vezirköprü, Vezirköprü neresiymiş? Yok, o bize yetmez. Tamam, bunu alalım, üç yüz altmış beş bin lira. Normalde bu videoyu dün çekmiştim aslında ama şöyle bir sıkıntı çıktı. Ee, kulaklığım ya daha doğrusu işte bilgisayardaki ya benim kulaklık aslında SteelSeries R T X dokuz olduğu için e, işte şarjdayken ben de bunu yeni öğrendim bu arada. İşte şarjdayken mikrofonda cızırtılar ol cız- şu reklamı bir kapatalım.
Let's settle this beef.
E, cızırtılar yaşanabiliyormuş. Ondan dolayı da e, işte video biraz şey oldu. Hani ses kalitesi olsun falan çok kötüydü. Açıkçası sizlerle de o videoyu paylaşmak isterdim açıkçası ama işte e, temiz bir video olsaydı güzel olurdu. Neyse, sıkıntı yok. Biz paramızı kazanmaya bakalım. Şimdi ben size buradaki taktiği göstereceğim. Burada navigasyona uymayacaksınız hiçbir şekilde arkadaşlar bak. Şöyle gidip de ş- Gelibolu'dan dolanmayın lütfen. Ee, multiplayer'a da girelim bu arada. Multiplayer'a neden girmedik? Bakalım sabahın saatlerinde. Oo, yine iyi aktiflik ya. General sıfır altı burada. Aa, dün de videomuza dahil oldu. Dünkü videoda bu arkadaş da vardı. Dün hatta ee, biz en son dinlenme tesislerindeydik. Dur selam çakalım. Abonemiz. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Gel gel gel. Dur bekle bir. Ee, doğru mu gidiyoruz? Ee, otobandan gitsek daha mantıklı, yok. Direkt ileriden sağa döneceğiz. Ha, o da yüküne bıraktı. Selam çakalım. A- Dün de şey ya, abonem olduğunu şuradan fark ettim. Dün işte e, Onurlar falan vesaire vardı bizim. İşte Yusuf olsun, bizim Muhammed abi falan olsun. Onlarla çekiyorduk bu videoyu normalde. Ondan sonra ben işte normalde gece çekmeye devam edecektim. Müsait olamadığımdan çekememiştim.
Ondan sonra bu arkadaş da yanımızda işte fotoğraf çekinmek için yanaşmıştı. Onlara da fotoğrafımızı çekecekti. Ondan sonra ya- yanımıza hep yanaşıp duruyordu böyle, tamam mı? Ben de dedim ki Gebze'ye gidelim de bari dinlenme dinlenme tesislerine şey yaparız hani. Orada dinlenme tesislerinde bu arada kilometremiz şimdi nasıl düşecek iyi izleyin. bin seksen dört gözüküyor. Şu an düşmeyecek muhtemelen. Şöyle sağdan gidelim. Bak dört yüz otuz üçe düştü, gördünüz mü? dört yüz otuz kilometreye bildiğiniz üç yüz altmış dört bin lira para kaldıracaksınız arkadaşlar. Yani gayet tertemiz büyük açıkçası. Şimdi bu arkadaş niye durdu? Ona da selam olsun General sıfır altıya. Videomu izliyorsan eğer yorumlara yaz kardeşim. Vallahi dün ya hissettim çünkü seni, yani takipçim olduğunu anladım. Ama niye durdun sen ya? Neyse. Yavaş yavaş gidelim, bir yandan da siz güncellemeyi soruyorsunuzdur arkadaşlar şimdi. Bu arada şey diyeceğim. Daha ona da geleceğiz konuya. Sıkıntı yok. Ee, bu para kazanma konusunda ee, yani şöyle söyleyeyim. Gittiğiniz yerden tekrardan İstanbul'a yük bulursanız bu arada tertemiz para kaldırırsınız arkadaşlar. Çünkü ee, nereden baksanız bu miktarda bir şey bulursanız yedi yüz bin liraya işi kapatıyorsunuz. Saatlerce uzun yol yapmanıza hiç gerek yok. Bizim arkadaş orada durdu herhalde. Yok, geliyor ya, tamam, arkada. Sıkıntı yok. Zaten biz yavaş gidiyoruz. Ee, bu arada şey de söyleyeceğim arkadaşlar, bakın e, dikkate lütfen bunu alırsanız sevinirim. Ee, para kazanma, yani şöyle söyleyeyim, para ödüllü bir şey yapacağız. Ee, bir yarışma yapacağız. Cargo Simulator iki bin yirmi Türkiye'de.
Sağa dönün.
Ben ciddi ciddi söylüyorum yani, şaka amaçlı değil. Ciddi ciddi gerçek para ödüllü bir video yapacağız. Gerçekten. Ee, bunun için de açıklama kısmından inst-, yani Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Telegram'dan da, hiç fark etmez. Ama yeter ki ulaşın arkadaşlar. Yeter ki ulaşın. Hani, e, belki de hak eden birisi kazanacak. General beni kaçırdı. Eh, neyse. Sağlık olsun. Gelir o oradan. Geldi. Gel kardeşim gel. <laughs> Bu a- abonelerim candır ya. Yerim ya. Vallahi. Helal olsun. Abone olan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Şimdi güncellemeye gelelim. Bu arada, e, planım şöyle arkadaşlar. Muhtemelen, e, güncellemenin testi çıktı. Yani çıkacağı zaman, e, ilk başta bir test videosu çekeceğim. Çünkü tanımayan arkadaşlarımız var. Direkt olarak yayın yapmak iyi düşünmüyorum. Çünkü tanınmayan arkadaşlarım, yani beni tanımayan arkadaşlar olduğu için. Dur, korna çalalım.
Beni tanımayan arkadaşlar da olduğu için hani açıkçası onlar da o videodan görüp de tanısınlar ki e, hani yayında daha fazla kişi olalım ve hani o zaten yayında e, kesinlikle ve kesinlikle çok fikirlerinizi sunacağınızı düşünüyorum açıkçası. Bayağı bir fikir sunacağınızı tahmin edebiliyorum. İşte beğeneceğiniz, beğeneceğiniz e, hani özellikler falan da vesaire olacak. O yüzden de açıkçası dediğim gibi şu bildirimleri açın arkadaşlar. Ondan sonra yayını kaçırdım falan yapmayın yani. Yayını kaçırmayın bence, ben size söyleyeyim. Ee, artı yani videoları da takip etmeyi unutmayın. Çünkü hani e, bir videoda baş, X bir şey söylüyorum. Ondan sonra oradaki o videoyu izlemiyor. Bu sefer de bilgi kaybı oluyor. Anladınız mı? Ee, güncelleme ile ilgili şu an bir gelişme yok. Yapımcıya her türlü ulaşmaya çalışıyorum. Ee, ayrıyetten zaten bütün platformlardan yapımcıya yazmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Sırf sizin için ya. Ya cidden o kadar şu an şey var ki hani abi ne gelecek ne gelecek ne gelecek söyle artık sabırsızlıktan ö- öleceğim falan gibisinden yazanlar var. Hani ben de işte paylaşmak istiyorum ama paylaşamıyorum maalesef arkadaşlar. Hani yapımcıya verdiğim sözü asla çiğneyemem yani. Kusura bakmayın. Eğer ki paylaşlarsa o zaman paylaşırım. Yani ondan dolayı yapamıyorum hiçbir şekilde. Bilgi paylaşımı yapamıyorum. Ee, başka başka ne olabilir? Bu arada e, şu özelliği bilmeyen arkadaşlarımız var hala. Bak şu engellemeyi, bak şu engelleme butonu arkadaşlar, tamam mı? Bilmeyenleriniz için göstereyim. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız vardır. Şunu açtığınız zaman çarpışma açık olur. Yani buna bir kere ben bastığım zaman çarpışma açık olur. Arkamdaki gelir, benim de içimden de geçer, şey de yapar. Ama bunu kapatırsam ee, hiçbir şekilde şey yapamaz. Yani içimden geçse dahi ne çarpar ne eder. Allah bizimkisi, bizim general arkadan geliyor da, pardon pardon. İşte ya şeyden de klavyeden oynayınca milletin önüne kırıyorum mecbur ya. Ya çünkü şey hafif bir kere bassam bile şey oluyor. Bu videoda modifiyeli geldim arkadaşlar. Modifiye nasıl olmuş? Bu arada bu araçla takılmayı düşünüyorum full. Yolda görürseniz selamınızı alırım. Kornanıza basarsanız kornayla selam veririm. Kurt egzoz taktırdım.
Onda sesini dinletiriz aslında da. Bakın modifiye bu şekilde arkadaşlar.
Düz devam edin.
Tam bir tekno oyuncu modifiyesi. Kırmızıda da geçtik. Generale selam olsun. Ya bir tek şey işte, dün hatta bayağı da konuştuk aslında takipçilerine ama e, ya şöyle söyleyeyim, e, sadece Discord'u varmış. Keşke dedim bari Telegram falan vesaire olsaydı. Çünkü Discord şu an kapalı olduğundan dolayı yani hani ben de isterim Discord'da devam etmeyi ama devam edemiyoruz ki arkadaşlar. Devam edemiyoruz ki arkadaşlar. Bu arada az önce bir kulaklığımın bir şeyi gitti. Bağlantısı koptu, anlamadım. Biraz değişik bir kulaklığım var. Ben de çözemedim tam olarak. SteelSeries güzel marka aslında ama ya ne bileyim biraz kulaklıkta kanser etti beni nedense ya. Anlamadım. Her neyse. Ya yine de iyi götürüyor da. Dur biz de korna çalalım. Şimdi kaç kilometremiz kaldı? iki yüz kırk altı kilometre kaldı. Fazla bir şey kalmamış. Biraz da kabin içinden sürelim diyeceğim de çok kabin içinden sürdük. Bak görüyor musun? Nasıl, nasıl da şey saçma sapan sürüyorum. İşte şöyle yapınca hop sa- saçmalıyor işte. General yorumla, yorumları neydi? Ee, videoyu izlediğin zaman yorumları asla yazmamayı unutma lütfen. Çö- Dünden beri bak yani şöyle söyleyeyim. Ee, nereden baksanız dün de karşılaştık. Ha, bugün de karşılaştık. Yani biraz tesadüf yani. Bir de sabahın erken saatlerinde çekiyorum bu videoyu.
Düz devam edin.
Dün olmadı diye mecbur işte tekrardan çekiyorum. Allah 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 Allahu Ekber Allahu Ekber. Geç geç Furkan Lojistik geç. Biz e, hatalı biziz burada aslında da kırmızıda geçiyoruz ama ne yapalım. Acelemiz var. Videonun yetişmesi lazım. Bugün bugün atacağıma söz verdim arkadaşlar. Ee, hani toplulukta da yazdım zaten. Hani ondan dolayı da kardeş biraz dikkatli ol, önümüze önümüze şey makas atıyor ya. Kırıyor muruyor bir şeyler yapıyor ya. Hani topluluğa da yazdım yarın hani deli gibi para kazanmak isteyen kardeşlerim var mı diye, ondan dolayı o kardeşlerime de bu, bu videoyu bir an önce atmam gerekiyor. O yüzden yardırmam da gerekiyor.
Ee, bu arada şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, Truckers of Avrupa üç güncellemesi gelmiş e, oyuna. Onunla da bir video çekmeyi düşünüyorum şahsen. Ee, aha lastiğimiz tak ya yapma, lastiğimiz patladı. Ha, dorse lastiğiymiş. Ya mesela dorse lastiği patladığı zaman devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaratmaz size. Bak devam ediyorum. Hiç hızımı kaybetmiyorum gördüğünüz gibi. Lastik patladı dur ve onar diyor ama ben hiç umurumda değil. Devam ki. Dorse lastiğiniz patladığı zaman bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı yaratmaz sizlere. Aklımda deli gibi içerikler var. Hani o para, ya dediğim gibi o para ödüllüye katılın. Çünkü gerçekten para ödüllü olacak. Oyun parası değil, gerçek para. Tabii. Ee, ondan dolayı katılmanız sizin için iyi olur. Tabii bunu da paylaşacağım bir yerde. Ee, bir duyuru olarak bir şekilde bir video olarak geçerim muhtemelen. Ee, ondan dolayı da hani inşallah ihtiyaç sahibi birisi kazanır. Ee, eğer ki öyle bir birisi kazanırsa harbiden gurur duyarım artık arkadaşlar. Bas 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 bas. Modifiyeyi de güzel yaptık ya. Lastik patladı dur ve onar. Onarmayacağım <laughs> kardeşim. Var mı diyeceksin? yüz elli kilometre. Paramız bu kadar kaldı. iki yüz kırk bir milyon kaldı. Daha Türkiye'nin bütün galerini, galerisini alamadım. Garajlarını alamadım. <laughs> Ona mı yanayım bilmiyorum. Bu parayı nereden elde ettin diyenler var. Ee, yapımcı sağ olsun kendisi verdi. Ee, kafamda bir içerik vardı çünkü onun için çekmek için. Hani o işte o parayı almıştım aslında ve zaten hani e, benim özel durumumu bildiği için hani kendisine zaten açıklamamı yaptım. Hani dedi sıkıntı yok dedi zaten. Ee, seni zaten biliyorum dedi. Ondan dolayı hani bu konuda bir şey yapmadı. Hani gönderdi parayı. O şekilde işte bütün garajları almaya çalışıyorum. Şu anda Cargo Simulator Dünya Rekorlar kitabında olabilirim arkadaşlar.
Düz devam edin.
Bak hilesiz ama bu. Hileli değil. Kimse kusura bakmasın. Hileli değil. <laughs> Yani hileyle yapmadık bunu sonuçta. Havadan hibe para geldi.
Birazcık öyle oldu. Ama dediğim gibi e, bu taktiği uygularsanız zaten yani yani sizler de bir, yani biz neredeyse yarım saat ya da kırk dakika içinde e, mil, ya bir milyon elde edebiliyorsunuz. Yani ka- tahmin olarak hatta bir saat diyelim maksimum bir milyon elde ediyorsunuz bu yükle. Aa, bizim an, an- şey general orada kaldı. Bu arada Ankara'ya da selam olsun. Takipçim Ankaralıymış. Tabii Niğdeli varsa da Niğdeli de selam olsun. Bütün ilden, ilçeden izleyen herkese selam olsun arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Ee, zaten güncellemeyi de sabırsızlıkla beklediğinizi çok iyi biliyorum. Hani o kadar çok yazıyorsunuz ki yorumları da okuyorum. Yorumları da eksiksiz bir şekilde hani kimseye yanıtsız bırakmadan cevaplamaya çalışıyorum vaktim oldukça. Ya sizlerden ricam şu abone butonunu çok görmeyin, abone olun. Hani kitlemiz büyüsün. Hani sonuçta ben o kadar emek veriyorum arkadaşlar. Hani e, sizden yani size direkt doğru bilgiyi aktaran kişi asıl benim zaten. Hani ne bileyim e, atıyorum benim anlattıklarım başka bir kanalda geçiyor mudur bilmiyorum artık. Yani o kadar dikkatlicene bakmıyorum açıkçası, öyle YouTube'a pek vaktim olmuyor. Ama bilin ki ana kaynak benden çıkıyor arkadaşlar. Hani e, test olacağı zaman da ana kaynak ben olacağım yani. Onu zaten göreceksiniz. İlk başta bir videosunu paylaşacağım. Ondan sonra canlı yayında paylaşacağım. E, bu arada otobüs versiyonu da çıkacak bu arada arkadaşlar. Ya, bilmeyenleriniz var belki. Biz bir konuşma yapmıştık yapımcıyla canlı yayında. Ben o videoları izlememiş olabilirsiniz. Zaten ben de kanalım çalındığı zaman o videonun gizlendiğini fark ettim. Ee, o videoyu bir tekrardan yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü hani bazı arkadaşlarımız hala e, ya şöyle söyleyeyim, biz o yayında zaten nereden baksanız o kadar çok soru sorduk ki yapımcıya. Yani yapımcı bir yandan chat'i okuyordu. Bir yandan da işte bizim sorularımıza cevap vermeye çalışıyordu. Oradaki bilgiden aslında e, şeyi öğrenebilirsiniz. Aa, bu sefer bu sefer harbi patladık. Dur, dorseyi bir tamir edelim. Bekle. <laughs> Dorseyi bir tamir edeyim general. Diyeceğim de bak şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ee, ilerleyince bazen böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Do- yani bir şeye takılıyor ama anlamadım. Çözemedim. Neyden kaynaklı olduğunu da bilmiyorum. Neyse şu lastiğimizi bir şişirelim.
Seçkin Bey'den dediğim gibi haber bekliyorum. Sizler için her yerden ulaşmaya çalışıyorum bak. Yine takıldık neyse. Hop. Gel bakalım kuru fasulyenin faydalarına. Neredeyse geldik zaten Çaycuma'ya. Dediğim gibi. Bu şekilde mükemmel bir para kazanabilirsiniz. Seçkin Bey'e bu arada ulaştığım zaman zaten arkadaşlar sizler, yani sizler için bilgi almaya çalışacağım artık. Hani sonuçta siz de sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Bakalım eee, hani Seçkin Bey'in de ben de çok ulaşmasını istiyorum. Bayağıdır görüşmüyoruz çünkü nereden baksanız ben de o şeyi hiç zaman nasıl geçtiğini bilmiyorum. Çünkü baktığım zaman neredeyse en son ya bir sene bir ay önce falan konuşmuşuz yani. Ondan sonra hiç görüşmemişiz. Ya ben de fark etmedim. Yoğunluğumdan dolayı muhtemelen hani nasıl geçtiğini de anlamıyorum zaten günlerin. Mesela hafta sonuna girdim. Hafta sonu <laughs> zaten bildiğim benim için şey gibi yani su gibi akıp gidiyor. Cidden öyle bu arada. Hani çalışmasam bile tatil olsa bile su gibi akıp gidiyor yani. Şöyle yükümüzü park edelim. Şimdi neredeyse zaten bu yükü bıraktığımız zaman neredeyse üç yüz yetmiş gibi. Bu arada farları kapatalım artık. Gündüz, gündüz vakti far açmayalım lütfen. Hadi bak gördüğünüz gibi neredeyse üç yüz yetmiş iki bin lira para kopardık. üç yüz yetmiş iki bin beş yüz altmış sekiz hatta.
Bebekler bebelak içi.
Evet, şu dorse yükünü <laughs> park ettikten sonra reklam çıkmasına şaşırmadık. Normal. Allah ne oluyor lan? Ha, kendine geldi. Evet. Videomuz bu kadardı. Şimdi biraz şuraya bir park edelim. Gel general gel. Sana da selam olsun reis. Şanslısın bugün, şanslı. Vallahi şanslısın. Yani dün ben de karşılaştı zaten. Beni de tanıdı. Abonem olduğunu söyledi. Şu şekilde bir araçtan inelim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi, eee, daha fazla böyle para kazanma videosu istiyorsanız zaten daha fazlası yok diye tahmin ediyorum da. Eee, en maksimumu bu aslında. Eee, ondan dolayı da hani eee, en iyi taktik bu. Bir de videolar falan vesaire izlerseniz zaten video kaz-, yani video izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Garajlardan biliyorsunuzdur zaten şey modifiye atölyesinden. Oradan da para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Eee, merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hedef neredeyse on bin aboneye doğru gidecek inşallah. on, yani çünkü artık on bin abonenin üstünü a- aşmak istiyorum. Emeklerimin karşılığını da almak istiyorum arkadaşlar. Yani nereden baksanız kaç senedir e, sizinleyim. E, hatta zaten o iki bin yirmi bir zamanı, e, yani iki bin yirmi bir çıkmadan önce neredeyse neredeyse bin abone falan da değilmişiz. Ben hiç yani geçmişte bakarak şey yaptım, hani gördüm. Pek bir hatırlayan bir insan değilim. Ondan dolayı da dediğim gibi hızlıca inşallah artışımız devam eder. Ee, sizlerin sayesinde olacak bunlar. Ee, bir sonraki videoda, bu arada demeyi unuttum, unuttum. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.